Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gündür gündür paket açılımlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Şekil değiştirenler paket açılımı. Her gün iki tane video atacağım. Ee, bugün akşam da video gelecek. Pusu dolu. Hadi bakalım başlıyoruz. seksen beş artı paket. Günlük paketi. Tots. Tots. Güzel bir Tots mu? Oo, Gnabry. Yok, Gnabry'den de daha kötü. Ya Gnabry zaten iyi değildi ama olsun hadi. Kötü geldi. Hadi. Hmm, o kadar beklettim bizi ama yine bir şey gelmedi. Close. Ve ya Future Stars mı kaldı artık ya? Miranda geldi seksen altılık. Haydi. Abi sen bana şaka mı yapıyorsun? <laughs> Artık bir şey ver. Bir şey gelmiyor ve şimdi yok, kötü kötü. Buradan pek bir şey sanmıyorum. Trap geldi. UEFA Konferans Ligi yani bir de. Çok kötü. Oğlum bir sürü yoğurt çıkarttı lan. Ben bu arada bugün şekil değiştirenlerden kaç tane çıkarttığımızı sayacağım. Hiç çıkartamadığımızı düşünsene, ne kadar kötü oldu ya. Botman geldi. Ben Botman'ı ne yapayım? Hadi hadi. Nasıl ya? Hadi. Haydi. Bastım. Çok kötü geldi. Libertadores Tots geldi yani. Hatta Tots, Tots geldi. Ee, yerel maçın adamı diyor. Ya bu Iglesias'tan bir kurtulamayacağız değil mi? Yerel maçın adamı her çıktığında Iglesias geliyor. Bıktım. Oğlum yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz yani. Bugün çıkartacağız. Yani geçen iki üç tane çıkarttık. E, geçen e, günkü videoda. Hadi bakalım. Gelmiyor. Ginter. Ginter kötü abi, kötü. Kötü. Bastım haydi. Ya abi şaka mısınız siz? Siz şaka mısınız? Hiçbir şey gelmiyor ya.
Ben şansımı deneyeceğim. Gel bakalım. İkon paketi açıyoruz. Ee, iki yüz milyonluk. Heh, yüz seksenlik. Tamam, açalım hadi bundan. Hadi bir şey çık. Oha! Şaka mı lan bu? Bu nasıl iyi olur? Allah Allah. Vuh. Ya bu ne? Ma- lan manyak mısınız? Nasıl böyle olur? Oğlum buradan var ya bir Pele çıkarsak doksan sekiz yok doksan beşlik bir Pele çıkarsak, buradan bir Maradona çıkarsak doksan beşlik neler neler olur be. Bak ya. Ya abi. Walkout bile vermiyor ya. Allah'ım ya. Ben bu oyunu. Neyse. Son bir şansımı deneyeceğim ama artık çıksın ya. Hadi. Combo Libertadores. Oğlum buradan bari iyi var lan. Çok kötü verdi. Çok kötü verdi anlayışımıza göre. doksanlık Plata geldi. <laughs> Neyse en azından kârdayız. iki yüz seksen altı K, yüz seksen K vermiştik. Son bir kere daha deniyorum. Aha. Aha aha. Ha, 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 ha. Hayır ya. Ya bıktım ya. Nasıl ya? Gullit geldi sandım. Allah Allah. Gullit geldi sandım. iki yüz elli iki K alacağız sandım ya. Hadi. Hadi. Aha. Aha. Cruyff mu? Yok. Gullit mi? Gullit gelsin artık. Seedorf'tan bıktım. Seedorf gelmesin. Gullit. İşte bu. Gullit. Gullit. Güzel. Güzel. Tamam oynamadı ama Gullit. Güzel. iki yüz elli beş K. Gel. Bastım. Haydi. Evet. Laudrup. Çok kötü. Çöp. Çöp. At çöpe gittin. seksen dokuz. Hızlı. üç, iki, bir. Hadi bir sürü ikon açtık yani. Aha Brezilya. Çok kritik. Oo! Oo! doksanlık Cafu. Güzel. Güzel. Ne kârdayız. Güzel. Haydi. Maradona Pel. Şaka mı lan? Şaka mı bu? Şaka mıyız biz? Şaka mısınız oğlum? Hadi ya. Haydi. Maradona Pelle. Maradona Pelle. Maradona Pelle. Walkout bile gelmedi lan.
Şaka mı bu? Kamera şakası mı lan bu? Walkout bile gelmedi. Abi şaka mısınız oğlum? Evet. Oyun yine şov yaptı. Gerçekten. Bastım lan. Hadi gel. Heh, tamam. Brezilya. Cam. Pele altına Pele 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 Sokrates. Oğlum bunun da gelme ihtimali var da bari Rivaldo gelsin. Bari Rivaldo gelsin. Anla, anlamıyorum yani. Rivaldo gelse de bir şey olmayacak ama bari bari. C M miydi lan? Ha yok değildi. Abi bu ne? Şaka mı lan bu? Bu şaka mı? Neyse tamam hadi. Hadi geç bunu da geçelim hadi hadi hadi. Basıyorum artık iyi bir şey gelsin. Ben bıktım. Evet. Evet. Evet hadi hadi bu sefer Pele. Hayır ya ben bıktım ya ben bıktım. İkon açacağım lan. İkon açacağım. Hayır. Bu sonunun son yok. İkon açacağım. seksen beş artıyı da belki açarız. Hacı. Hacı. seksen sekiz mi? seksen dokuz mu? He seksen dokuz aynen. seksen dokuz. seksen dokuz hacı. Kötü. Bastım haydi. Haydi oğlum bak yapma bunu bana lan. Yapma lan. Allah'ım ya. Ne bu? Ha Crespo. Bastım. Bu sefer bir şey olsun. Aha bizi bekletti ya. Şey çıkarıyor dedim. Baresi doksan güzel. Cannavaro seksen dokuz kötü. <laughs> Ha bari kâr edeceğim diyeceğim de yok yani edemiyoruz. Bir de bir buradan Xavi yok. <laughs> Oğlum bir kere Gullit'i çıkarttık, başka iyi bir oyuncu çıkaramadık lan. Hadi. Bu sefer geliyor. Pele. Maradona Pele. Maradona Pele. Oğlum. Bari walkout çıksın. Şaka mı bu? Oğlum bari walkout çıksın. Bu ne ya?
Fransa L M Pires çok kötü. Çöp bir oyuncu. Çöp. Çöp. Çöp geldi. Hadi. Bu sefer geliyor. Maradona Pelli, Maradona Pelli. Çok kötü geldi. Maradona Pelli. <laughs> Barkley. En azından doksan. En azından kârdayız ama yine de kötü bir oyuncu. Abi bize buradan bir Maradona Pelle. Hadi çık ya. Dur bir dakika. Xavi geldi. Fena değil aslında. İyi lan Xavi. Xavi iyi mi? İyi herhalde. Çok kötü ya. Pası iyi. Onun dışında çok iyi bir şey yok. Hadi. Hmm, kötü. Luis Figo. doksan. Kötü. Ya şuradan bize bir Maradona, Pele, bir Rivaldo bile çıksa şu anda fena değil ama hiç kimseyi çıkartmadım be. Gelmedi be. Şanslı olanlar çıkartır ama biz o kadar da şanslı değiliz. Oğlum çok kötü geliyor lan. Çok kötü geliyor lan. Aşırı kötü geliyor şu anda. Aşırı. Ama öyle böyle kötü gelmiyor yani. Lampard çok kötü. Oğlum bunları bana çıkartma ya. Bunları ben bunları istemiyorum. Hadi seksen beş artı açalım. seksen beş artı. Abi bu oyun bir şaka yapıyor herhalde. Bir sürü ikon paketi açtık. yirmi otuz tane açmışızdır. Ama bir türlü gelmedi be abi. Yapacak bir şey yok. Dybala çok kötü. Yok. Hatta Dybala bile değil ya. Di Maria çok kötü. Abi gözümüzü kapatarak açalım. Gözümüzü kapatayım. Öyle açacağım. Gözümü kapattım. Dur. Siz gör siz göreceksiniz ama ben görmeyeceğim. Abi şu anda geldi. Bakıyoruz. <laughs> Şaka mı lan bu? Hiçbir şey gelmiyor. Allah'ım ya. Sonraki paket. Haydi. Flash transferler. Kramaric. Kır kır kır. Kramaric. Hadi bakalım.
Bıktım lan. Allah Allah. Hadi. Son iki, üç, dört. Hadi bakalım. Allah. Basıyoruz. Bastık. Hadi bismillah. Oo. Hala neyse. Lan. Oğlum ne getire girdik yanlışlıkla lan. Oğlum ne oluyor lan? Neyse. Ee, geliyoruz. Böyle değil de şuraya geçelim. Misler boşa gitti ya. Ben yani buradan Robux neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bye bye. Lan.